Çorum'da Ahilik Haftası etkinlikleri kapsamında Çorum Sanayi Sitesi Camii'nde ahilik pilavı dağıtıldı. Çorum Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği, Ahilik Haftası etkinlikleri çerçevesinde Cuma namazının ardından şehitler ile ahirete intikal etmiş Ahi Teşkilatı mensupları için mevlid okutuldu. Cuma namazının ardından Çorum Sanayi Sitesi Camii'nde cemaate ahilik pilavı ikram edildi. Çorum Valisi Mustafa Çiftçi, ÇESOP Başkanı Recep Gür, Ticaret İl Müdürü Fikret Yıldırım ve Oto Tamirciler Esnaf Odası Başkanı Necmettin Uzun, Çorum Sanayi Sitesi Camii bahçesinde kurulan kazanda vatandaşlara pilav ikramında bulundu. Aynı zamanda Çorum Sebzeciler ve Pazarcılar Odası Başkanı Erdoğan Yılmaz da Huzur Camii'nde ahilik pilavı ikramında bulundu. Pilav dağıtımı sonrasında konuşan Oto Tamirciler Esnaf Odası Başkanı Necmettin Uzun, ahilik haftasını kutladı.
Esnafımızın ahilik haftası hayırlı uğurlu olsun. Allah tekrarını nasip etsin.
ÇESOP Başkanı Recep Gür ise 34.sünü kutladığımız ahilik haftası nedeniyle camimizde mevlid okuttuk ve dışarıda ahilik pilavı dağıtımımız oldu dedi.
34.sünü kutladığımız Ahilik Haftası etkinlik kapsamında bugünkü camilerde mevlüt ve pilav ikramımız vardı.
Gür konuşmasında ahilik haftasını kutladığını da sözlerine ekledi.
Bizleri yalnız bırakmayarak her konuda yanımızda olan başta Sayın Valimize, belediye başkanımıza, il müdürlerimize, esnaf ve sanatkarıma çok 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 teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki ahilik haftasında bu pandemi denilen meletten kurtularak daha böyle canlı, heyecanlı kutlamayı bizlere nasip eder. Şimdiden ahilik haftamızı kutluyor. Tüm İslam alemine hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
Vali Mustafa Çiftçi, inşallah bundan sonra da pandemiden kurtulmuş, arınmış şekilde nice ahilik haftalarına kavuşmayı Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum şeklinde konuştu.
Camide pilav dağıtma programımız vardı. Geçtiğimiz günlerde program başladı. Zaten bununla ilgili olarak yılın ahisini ziyaret ettik. Esnaflarımızla beraber kahvaltı yaptık. Cumhurbaşkanımız geçenler Perşembe günü Kırşehir'de Ahilik Teşkilatı'nın başkenti kabul edilen Kırşehir'de de bununla ilgili etkinlik düzenlendi. Bugün de birlikte işte ahirete irtihal etmiş olan esnaflarımızın ruhu için Mevlid-i Şerif okundu.
Camide cuma namazımızı kıldıktan sonra ahilik pilavı da dağıtıldı. Ben bütün esnafımıza, ahirete irtihal etmiş olan esnaflarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmetleri niyaz ediyorum. Hayatta olan esnaflarımıza da hayırlı uzun ömürler, bereketli kazançlar nasip etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. İnşallah bundan sonra da özellikle de pandemiden kurtulmuş, arınmış şekliyle nice ahilik haftalarına kavuşmayı tekrar Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum, temenni ediyorum.